Aldanma ey Ademoğlu fani dünyaya, kanma sakın kanma şeytan tağutlara. Üç günlük dünyaya kapılıp gitme, ölüm de var unutma ey Ademoğlu. Herkesin birbirinden kaçtığı bir gün var, unutma unutma ey Ademoğlu. Vakit geç olmadan, ömrün dolmadan, henüz ecel sana, sana gelmeden, bir an önce dön yüce Rabbine, bir an önce dön, dön tevhide. Yarın yarın deme, sakın erteleme. Bir saniye kadar yakınsın, yakınsın ölüme. Ölüm de var.